Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen her konuya dair çeşitli ayetler bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de kişinin irşat yolculuğu süreciyle alakadardır. Mürşid ile mürid arasındaki diyalog nasıl olmalı? Konuya dair şifreler içeriyor. Ee, ilgili ayet Kehf suresinde bulunuyor. yetmişinci ayettir. Şöyle: قَالَ فَاِنِ اتَّبَعْتَنِي فَلَا تَسْأَلْنِي عَنْ شَيْءٍ حَتَّى أُحْدِثَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا. Diyor ki okulumuz dedi ki, yani Hazreti Hızır'dan bahsediyor. Hazreti Hızır'la Hazreti Musa'nın kıssasındaki detaydır burası. Diyor ki Hızır Aleyhisselam, eğer sen bana tabi olacaksan, yani irşada er-, erişmek istiyorsan diyor, rüşte ermek bu manada, bana hiçbir şey hakkında soru sormayacaksın. Ta ki ben onun hakikati hakkında bir söz söyleyene kadar. Bu ifadeler hakka vasıl ve mazhar bir mürşidi hakiki ile talibi hak olan mürid arasındaki ilişkiyi gösterir. Müridin mürşide hürmeti olmalı. Onun yaptıklarını sorgulamamalı. Dil ile itirazvari söz söylememeli ve susmalı ve beklemeli. Tabi bu şu anlama gelmiyor. E, mürşit ne yaparsa yapsın, mürid bu manada e, onun yaptıkları konusunda bilgisiz kalmamalı. Bilakis ayet diyor ki, ben diyor sana diyor neler yaptığımı, niçin yaptım sana anlatacağım diyor. İzahını yapacağım diyor ki Kehf suresinde gördüğümüz üzere Hızır Aleyhisselam üç tane vaka beraber yaşıyorlar ve üç vakanın da hikmetlerini detaylıca anlatıyor. Ve e, hikmetleri anlatana kadar bu anda Musa Aleyhisselam'ın tepkileri vardı. Sonrasında hikmet anlaşılınca o tepkilerin sakinleştiğini görüyoruz. Bu çerçevede bakıldığında müride düşen vazife işte benlik terbiyesidir burası, ego terbiyesidir. İnsan egosu ve benliği, enaniyeti konuşmalarda kendini belli eder. Burada susacak diyor ayet. Susmayla burada bir suskunluk orucunu yaşayacak diyor. Fakat buna mukabilde Mürşid-i Kamil'de olayların hikmetlerini anlatarak müridinin duygu dünyasını ıslah edecek, dengeleyecek ve ona duygular noktasında sırat-ı müstakimi de gösterecek. İşte bu çerçevede hikmet, duyguları tabiri caizse dengeye getiren, ıslah eden, onları ifrat ve tefritten kurtarıp hakka bu manada eriştiren böyle bir manevi gözlük, bir göz hükmündedir. Bu ilgili ayetten ehli tasavvuf şu dersi çıkarmışlar. Mürşidin iradesinin elinde müridin iradesi gassalın elindeki meyyit gibi olacak. Mürid tam bir teslimiyeti yaşayacak.
Kendi hayrını kendisi düşünmekten çıkıp mürşidinin onun hayrını düşündüğünü bizzat test edecek. Zaten hakiki mürşidi kamiller ayetini bildirdiği üzere makamı Hızır'da birer mürşittirler. Onlar diğer insanların iç dünyalarında bir dirilişi, bir yeşermeyi bu manada e, vesile olurlar. Bu şekilde bir kendilerindeki diriliği diğer insanlara aktaracak tarzda diğer insanlara karşı son derece şefkatli, son derece müsamahalı, anlayışlı, merhametli ve ilgili olarak kendilerini gösterirler. Peygamber Efendimiz'de biz bunu görüyoruz ki yeni Müslüman olan Amr bin As radıyallahu anh'a öyle bir ilgi ve öyle bir alaka gösteriyor ki Amr bin As bir gün şöyle bir artık cesarete kapılmış. Kendisini zannetmiş ki sahabeler arasında Allah Resulü'nün en çok sevdiği kişi zannetmiş. Ya Resulallah demiş, insanlar arasında en çok kimi seviyorsun? Demiş ki Ayşe'yi. Şaşırıyor bu arada Amr bin As. Sonra diyor Ayşe'nin babası diyor. Sonra diyor işte Hazreti Ömer galiba saymış. Artık diyor dördüncüyü ve beşinciyi sormadım diyor. Buradan aslında bu ilgilenmenin ve sevginin ve bu manada şefkatin aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında olduğunu da görüyoruz. Demek ki Hazreti Peygamber de makamı Hızır'da bir hak mürşittir. Evet, hak mürşitler müritlerinin hayırlarını talep ederler. Onları mukabelesiz şekilde severler. Onların kemalini bizzat kendi kemalleri bilirler. Zaten bir genel kaidedir. Bir öğretmenin başarısı öğrencisinin başarısında ölçülür. Başarısız bir öğrenci aslında öğretmenin ilim aktarma noktasındaki başarısızlığını gösterir. Bu çerçevede bir mürşidin de kamilliğini bu manada müritlerinin içindeki kemale erenler bu manada sergilerler. Bu noktada e, İrşad tarihinde müstesna mevki temsil edenlerden bir tanesi İmam Rabbani Hazretleri'dir. Çünkü kendisinin yetiştirdiği oğlu Muhammed Masum Faruki Hazretleri hakkında şöyle bir bilgi aktarılıyor. Muhammed Masum Faruki Hazretleri'nin altı milyon tane müridi varmış. Bunların e, dokuz yüz bin tanesi evliya makamına çıkmış, altı bin tanesi de büyük bir evliya makamına çıkmış şeklinde aktarılıyor. Ve tasavvuf tarihinde böyle kaliteli bir e, evlat yetiştirme nimeti İmam-ı Rabbani Hazretleri'ne mazhar olmuş diye aktarılır. Bu da aslında güzel bir örnektir. Bu ilgili ayet aynı zamanda bir edep dersini de veriyor. İlim ve rüşt konusunda ileri olana hürmet etmek bir edeptir. Kur'an'la gelen bir manevi yasadır. O yüzden de Ehl-i tasavvuf özellikle büyüklerin huzurunda diline hakim olmayı, hatta bu manada bir sorusu varsa kalbinden geçirmeyi bir adet edinmişlerdir. Ve e, zaten muhatapları gerçekten de hak dostları ise onların kalp, müritlerinin kalbinden geçen manalar onların kalbine de gelir ve onlar farkında olarak veya olmayarak o müritlerinin bu manada sorularına cevap verirler diye bir sürü bu manada binlerce vaka aktarılır ki meselenin de net olduğu buradan da anlaşılabiliyor. Bu yönüyle bakıldığında Kur'an-ı Kerim hem ilme dair adabı, hem irşada dair adabı, hem bu manada kul ve e, Rabbi arasındaki adabı, hem kul ile peygamberi arasındaki e, bu manada adabı bildire, bildirecek şekilde birçok ayet içeriyor. Hucurat suresinde gördüğümüz üzere. Mesela bunu, bunu da minimum olarak bunu söyleyebiliriz. Bu çerçevede baktığımızda Kur'an-ı Kerim bir ahlak ve adab kitabıdır da diyebiliriz. Böyle de algılayabiliriz. Cenab-ı Hak tahallaku bi ahlakillah hadisinin sırrına mazhar olacak şekilde Kur'an'ın ile yaşayan ve yaşayan bir Kur'an haline gelip Hazreti Ayşe'nin Efendimiz ahlakını ifade etmek için hulukuhul Kur'an dediği, o bir yaşayan Kur'an'dı. Yani onun ahlakı Kur'an'dı şeklindeki sözüne de mazhar olacak şekilde bizleri de Kur'an'ın bu manada medresesinden ders alan bir talibi hakikat, Kur'an'ın tekkesinden de irşadını, rüştünü alan bir manada mürid-i hak haline bizleri getirsin. Cümlemizi bu manada hak ve hakikat yolunda kaim ve daim eylesin. Allah rızası için Fatiha.